Şimdi bu söyleşiler nereden çıktı onu anlatmak isterim önce. Ee, şimdi biz senden iki bin on yediden başlayarak iki bin on yedi on sekiz e, söyleşiler bitmedi. iki bin on dokuz yılında da de söyleşiler yaptık. Bu söyleşiler doğaçlama olarak yaptık. Sohbet ederken e, bu söyleşileri gerçekleştirdik. Tabii bunu okudu arkadaşlarımız. Dediler hocamızın oyunlarını da e, söyleşmiştiniz. Onları da o YouTube kanalımızda e, o onlarla ilgili de konuşsak iyi olur konuşsanız dediler. Onun için konuştuk. Bu söyleşileri şöyle gerçekleşti bu söyleşiler. Seninle e, işte kahve içerken, e, yemekten sonra e, otururken, İnsancıl'a geldiğimizde, günlük işlerden sonra zaman bulduğumuzda, hafta sonu evde, bir yerde dışarıda yemek yedikten sonra orada kenara çekildik.
Evet.
Şimdi bunu da ben elimle yazarak bu söyleşiler oldu. Şimdi dinleme aleti olsa bir de onu çözümleyecek birisi gerekiyordu. Bu böyle sorunlar nedeniyle ben kendim elimle yazdım yani.
Evet.
Doğaçlama ve senin e, yanıtların içinden yeni sorular geldi. Şimdi bugün de öyle yapabiliriz. E, tiyatro oyunlarından konuşalım istiyorum.
Evet.
İlk oyunun Sapak.
Evet.
Sapak'tan başlayalım konuşmaya.
Şimdi Sapak'tan başlamadan önce ben şunu söyleyeyim.
Evet. Evet.
Gerçekten de senin dediğin gibi bu söyleşileri yani altı yıl önce başlattık.
Aha. Şey, iki bin on yedi. iki bin on yedi.
iki bin on yedide başlattık.
Evet.
altı yıl oldu geçti aradan.
Evet.
Şimdi Türkiye gibi
Evet.
değişkenliği olan ya da olmayan diyebileceğim tam ben tam ben Türkiye ile ilgili genel bir kanıya varamıyorum bir türlü.
Evet.
Ama şunu söyleyebilirim.
bin dokuz yüz on yedi, bin dokuz yüz on yedi Türkiye'si ile yirmi üç Türkiye'si aynı Türkiye değil.
Yok, iki bin on yedi ile on yedi ile yirmi üç, yani beş yıl demek.
iki bin on yedi ile evet, beş yıl önceki Türkiye ile beş yıl sonraki Türkiye bana göre aynı değil.
Evet.
Yani bana gö-, göre diyorum.
Evet.
Yani şöyle söyleyeyim.
Peki bu çok büyük bir değişim mi sana göre?
Evet, öyle, öyle görüyorum. Şöyle görüyorum. bin dokuz, yani iki bin on yedide ben bin dokuz yüz on yedi diyorum değil mi? Yanlış söylüyorum.
Aklın oraya gidiyor. bin dokuz yüz on yedi ile ilgili bir çalışman mı var?
<laughs> Evet, evet var. var.
Evet.
Sovyet devrimi var. O.
Evet, evet.
iki bin on yedide benim görüş açıma göre söylüyorum bunu.
Evet.
Bir umut vardı insan için bende.
Evet.
Anlatabildim mi?
Evet, vardı.
Neydi bu umut? Bu umut şuydu. Ben e, bütün ürünlerimde, yani bu tiyatro eseri olabilir, öykü olabilir, deneme, felsefi yazılar olabilir, ya da konferanslar olabilir, ya da seminerler olabilir ki verdim seminerleri biliyorsun. Tek bir amacım vardı. İnsanı değiştirmek.
Evet, peki.
Yani, yani insanı kapıldığı ön yargılar, ön yargılardan çıkartıp, ön yargılardan çıkartıp hayatta en hakiki yol göstericinin bilim olduğuna inandırmak ve aydınlanma getirmek. Böyle bir, böyle bir umudum vardı.
Peki, ne oldu o?
Bugün, bugün böyle bir umudu taşımıyorum.
Şimdi taşımıyorsun.
Taşımıyorum. Yani bu, bu yani bu umut bende olsa bile bu umudla gerçekleştirebileceğim insan yok. O insanı tanıyamadım.
Çok şaşırtıcı aslında, sen yıllarca insanı merkeze alarak eyledin yani. Bütün yapıp etmelerin, e, insancılığı sürdürmemiz, insanlarla ilişkiler, e, atölye çalışmaları hepsi de hep insan e, en temel e, yanıyla sende insan yer alıyordu. E, peki Ama öte yandan da biraz önce dedik ki e, Türkiye'deki insan değişti dedin. Yani o olumsuz bir değişim mi? Bu mu seni etkiliyor? Yani niye?
Yani şu var, belki değişmedi de ben benim yanıldığım bir nokta var. Yani şimdi ben şimdi ben ben yanıldığım noktayı arıyorum. Arıyorum.
Evet. Aa,
Şimdi neden başarısız oldum? Yani şimdi neden? Çünkü ben büyük bir aydınlanma hareketi başlatmak istiyorum. İstiyorum. Yani insancıl gibi atölye Türkiye'nin her yerinde aç, açmayı düşünüyor idim ben başlarken.
evet. Evet.
Anlatabildim mi?
Evet.
Şimdi ve şuydu amacım. İnsanın yeni bilgiler edindiği zaman sevinmesini istiyordum.
Ama bu zorla olmaz ki. Zorla olmuyor yani.
Şimdi ben buna çalıştım. İnsanları sevin, yeni bilgiler edindikçe sevindiklerini zannettim.
Evet. Evet. Anladım. Evet.
Sevinmemişler. Onlar da bunu bilmiyorlardı. Benim seminerlerime gelenler, yazılarımı okuyanlar da belki sevindik zannediyorlardı. Ama bir nokta gelince anlaşıldı ki böyle bir şey yok orada.
Peki buradan sapağa geçsek olmaz mı?
Ha, şimdi buradan sapağa geçelim.
Buradan sapağa bağlayalım.
Tabii sapağa bağlayalım.
Bu oyunun ilk yazılma tarihini yetmiş dörtte, evet.
yetmiş dört. Diri, bütün, yani şöyle söyleyeyim.
Evet.
İnsanlar bu oyunu dinleyecek, bakacak, seyredecek, düşünecek, diri, sağlam, kişilikli kişiler çıkacak ortaya. Oyunu yazıyorum ben. Sapak.
Evet.
Adı yol ayrımı. Yol ayrımı.
Önce yol ayrımı koymuşsun adını, sonra değiştirmişsin.
Yol ayrımı tabii. Yol ayrımı. Sonra şimdi dediler ki ta, Kemal Tahir'de yol ayrımı var.
Bunu da anlatır mısın? Evet.
Ben o zaman e, şimdi olsa değiştirmem. Ama olsun bana ne derim. O değiştirsin
<laughs> Evet.
derdim. Şimdi ben de peki dedim. Sapak dedim. Sapak yapalım dedim. Yani benim, ben Türkiye'nin Türkiye'nin temel sorunlarının Sapak adlı oyunda gösterdiğim gibi bin dokuz yüz yirmi üçte kökeni ortaya çıktığını gösterdim. Yani Sapak öyle bir oyundur ki bu oyunda
Evet.
Kurtuluş Savaşı'na katılan iki gencin
Evet.
Kurtuluş'tan sonraki kavgası vardır. Biri tüccar olmuştur, fabrikatördür, öbürü doktordur.
Evet.
Biri gericidir, biri ilericidir.
Necati, evet.
Necati ilericidir, biri ger- Turgut gericidir. Bu ikilem Türkiye'yi Bugüne kadar böyle geldi Türkiye.
Ee, şey, e, bu oyunlarının eskimediğini düşünüyorsun, değil mi?
Evet, düşünüyorum.
Ben bir söyleşide onu söylemiştim.
Düşünüyorum.
Evet. Gerçekçi ama çünkü gerçekçi çünkü.
E, tabii yani Türkiye'de o konum değişmedi.
Evet.
İlerici, ilerici Necatiler var kavgasını yapıyor. Yeniliyor ve yeniliyoruz.
Evet.
Gerici Turgutlar ise kazanaraktan yaşamlarını sürdürüyorlar.
Evet. Bu Sapak oyunu Kemal Bekir önermiş Burçin Oraloğlu'na.
Ha, onu Kemal Bekir önermiş, okumuş, okumuş, Kemal Bekir önermiş.
Öyle demişti. Evet.
Burçin Oraloğlu da o, o tarihte şehir tiyatrosunda yönetmen, tiyatroda yönetmen.
Evet.
Benim oyun, oyunda daha önceden dramaturgla eliyle evet bu oyun oynanabilir belgesini almıştı. O yönetmen bekliyordu. Ben de yönetmen bulamıyorum tabii.
Evet.
Tanıdığım da yok benim. Ben sonra yani oyunu oynatmak için de dolaşıp durmadım ortalıkta. Ee, işte rastlantı sonucu Kemal Bekir bunu kitap şehir tiyatrosu kitabında görmüş, okumuş, beğenmiş. Beni aradılar. Ben de kalktım gittim. Dedi, bu oyunu sahneleyeceğiz dedi Burçin Eroğlu. Ben de dedim ki vay ben bu oyunu okumalıyım dedim.
Peki. Yani hiç, evet, sonra diyorsun ki söyleşimizde soğuk bir hava esti diyorsun.
Esti.
<laughs> Neden?
Esti şu şimdi.
Evet.
Yani bir, bir yönetmen senin oyunu oynayacak. Seni çağırıyor. Seni sevinmen istedi. Seni, sen sevinmelisin.
Evet.
Ben sevinmiyorum. Diyorum ki bu oyunu bir okuyayım ben diyorum.
Bir de galiba şey, tabii beğenilen oyunu başka bir şeye, başka bir formata getirip değiştirme, bozma riski var galiba. Hani beğenilmiş ama ne yapacak bu yazar diyorlar.
Ay, orayı anlamadım.
Yani oyunu beğendik diyorlar. Sen bir daha okuyup değiştirirsen beğenilmeyecek duruma başka bir şey yapabilirsin diye bir rahatsızlık olabilir.
He? Ha, olabilir, doğrudur dediği.
<laughs> Evet.
Öyle de oldu.
<laughs>
Kemal Bekir beğenmedi.
Sonra Burçin Oraloğlu beğenmiş.
Be, o beğendi.
Evet.
Çünkü ben oyunun sonuna Necati'yi öldürdüm.
Evet. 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 Bu şimdi söyleşimizde şöyle bir söz söylemişsin. Tam burada araya onu gireyim, söyleyeyim. Ee, diyorsun ki yarattığım karakteri öldürürken ben acı çekiyorum diyor.
Çekiyorum. Acı tabii.
Bu nasıl oluyor?
E şöyle, şöyle, şöyle.
Yani bu şey ba- Balzac'ta da var bu.
Şöyle oluyor olur.
Evet.
Ben gerçekçi bir yazarım.
Evet. Gerçekçi.
Gerçekçi bir yazarım.
Evet.
Gerçekçi yazar olarak da o, oyunlarımda, öykülerimde ya yazılarımda e, boş yere e, umut, boş yere ha ya güzel bitti bu, bak bu adam başardı. Başaram, başardığı izlenimi ver, vermiyorum. E, sorun şu, Necati başaramazdı.
Evet.
Ben de Necati'nin yazar olarak, yani insan olarak başarmasını isterdim ama Necati başaramazdı. Koşulları uygun değildi. Hatta şu kadar sana söyleyeyim.
Evet.
Server Tanelli bu oyunu gördü.
Evet.
Arkadaşım benim Server Tanelli.
Evet.
Şey yaptı. Dedi ki bu bugün bu bugün dedi öğrencilere ödev vereceğim. Yarın ödev vereceğim daha doğrusu.
Ha, evet.
Konu. Yarın derste ödev verecek. Diyecek ki çünkü Necati Mustafa Kemal'e gitmek istiyor. Yani Necati'nin tezi şu.
Evet.
Biz bu halkla birlikte bu ülkenin emperyalizme karşı savaştık.
Evet.
Siz savaş, siz ise bu savaştan insanları, askerleri işçi diye yanınıza almışsınız, sömürüyorsunuz. Biz sizin sövmeniz için bu savaşı yapmadık diyor Turgut'a.
Evet. Evet.
Bunu da gelip Mustafa Kemal anlatacak.
Evet.
Diyor ki böyle böyle oldu.
Evet.
Şimdi gidemiyor, vuruyorlar Mustafa Kemal'i. Necati'yi gitmesin diye.
Necati. Evet. Evet.
Şimdi Tanelli diyor ki gitseydi ne olurdu? Öyle ödev verecek.
Evet.
O gece vuruldu
Bu. Evet.
Tanelli.
Evet. E senin oyunların da hep gürültü koparmış ya. Çok fazla oynanamadı ama gürültü koparmış yani anladığım.
<laughs> Bir sezon oynandı.
Tabii yeri gelince onları da konuşuruz. Şimdi ne zaman ilk oynandı?
Bu oyun yetmiş sekiz yetmiş dokuzda oynandı.
Evet. Evet.
Evet, bayağı gürültü kopardı.
Evet. Daha sonra İnsancıl Okuma Tiyatrosu, tiyatro, İnsancıl Tiyatro Topluluğu da e, oynadılar.
Serkan, Serkan yaptı o oyunu.
Serkan Karabayır'la oynadılar.
Yaptı, evet. Bizim arkadaşlar oynadılar.
Baha Nece- Doktor Necati Baha Çıtakoğlu oynadı.
Evet.
Ee, orada da şeyde, değil mi? Muammer Karaca Tiyatrosu'nda.
Evet.
Şimdi orası da kapandı galiba.
Evet, kapandı.
Burayı da kapattılar. Orada oynanmıştı. Başka neler söylemek istiyorsun, istersin?
Şunu şimdi o şeyde yani benim şey e, karar şey Sapak belgesel bir oyundur.
Ha, belgesel.
Belgeselliği nereden? Şimdi geliyor bir, birincisi şu. Şimdi Mustafa Kemal hareketi başladıktan sonra Mustafa Kemal e, İzmir'de bir İktisat Kongresi düzenliyor.
Evet. Evet.
Benim oyun İktisat Kongresi'nde yapılan konuşmanın metniyle başlar.
Evet. Evet. Çok güzel.
Tamam, metniyle başlar.
Evet.
Şimdi e, İktisat Kongresi top, Mustafa Kemal İktisat Kongresi toplamaya karar verince İstanbul'daki tüccarlar bundan kuşku duyarlar. Yani derler ki başımıza ne iş gelecek bizim?
Evet.
O sırada orada Hamdi Başar diye adlı kişi der ki bir şey gelmeyecek, fesi çıkarıp kalpak takacak. İşte Cumhuriyet'in bittiği yerdir orası.
Evet. Siz çıkarıp kalpak.
Sonra sonra
Evet.
şimdi tabii birçok genç bunu bilmiyor, şunu bilmiyor. İstanbul'da İstanbul'da Karaköy'den Kadıköy'e gidecek vapurumuz yoktu bizim. Yunan vapurları, Yunan, Yunanistan Ermeni vapurları giderdi oraya.
Evet.
Giderdi.
Evet.
Savaşa askeri götürecek vapurumuz yoktu. İlhan Selçuk'un yazdığı romanda, Selahattin'in romanında anlatır Selahattin. Cepheye gidiyorlar, bir vapur buluyorlar, devlet bulmuş. Vapuru Ermeniler ve Rumlar çalıştırıyor.
Evet.
Başka bir gün trenle Adana'ya, Pozantı'ya gidecekler.
Evet.
Treni götürenler Rumlar ve Ermeniler.
Peki bunun sonucu?
Yani Türkiye şöyle, Türkiye'de lokomotif çalışacak makinist yok Türkiye'de.
Evet.
Vapuru çalıştıracak kaptan yok Türkiye'de. Makinistin yok, kaptanın yok, vapurun yok, lokomotifin yok. Savaşa giriyorsun.
Yani sapağı yazdığın dönem diyorsun.
Ha, savaşa giriyorsun sen.
Evet. Evet.
Tamam.
Evet.
Şimdi ne oldu? Yenildik tabii. Boyuna yenildik, boyuna yenildik, yenildik, yenildik.
Evet.
Şimdi buradan Mustafa Kemal bu top, bu toplumun buradan bunlar, bunun içinden vapuru, gemisi, treni olmayan, uçağı, kaptanı, makinisti olmayan toplumu aldı.
Evet.
Ankara'dan Sivas'a demir yolu işlediler. Özel açılışa gidiyorlar insanlar.
Evet.
Tren yolu açılıyor. Tren. Yani tren gidiyor. Nereye gidiyor? Sivas'a tren gidiyor.
Evet. Evet.
Cepheye tren gidemiyordu.
Evet.
Şimdi ne oluyor? Kurtuluş Savaşı'ndan sonra Türkiye Cumhuriyeti kurulunca diyorlar ki biz artık ne yapacağız?
Evet.
Söz gelimi.
Evet.
Limancı Hamdi diye bilinir adam bu. Limancı Hamdi. Liman işletmelerini Türklere vereceğiz. Türkler yapmalı bunu. Ve Limancı Hamdi şey kuruyor, şirket kuruyor. Vapura kömür verecek, vapurdan mal boşalttıracak gibi işler yapıyor bunlar. Fakat durum değişmiyor. Limancı Hamdi var olan sistemin sistemin içine koyuyor bunu. Gene sen Rum olarak, gene sen Ermeni olarak çalışıyorsun, gene sen. Yani seni, seni de sömürüyor Limancı Hamdi.
Evet.
Ve millileştirdim havası veriyorlar. Veriyorlar.
Evet.
Şeker fiyatları yükselince ya ne oluyor diyorlar bunlar. İşte böyle böyle. Adamı kovuyor Mustafa Kemal. Bu oyun, ben bunu getirdim şeye oyuna. Limancı Hamdi'nin varisleri beni dava etmeye kalktılar.
Ha, öyle mi?
Tabii. Bize hakaret ediyor diye. Ben ne edin dedim. Ben sizin şeyinizi ispat ederim. Bak belgesi var burada. Senin, senin Limancı Hamdi'nin yazısı var. Bende.
Evet.
Bu açıdan belgeseldir.
Evet. Ya belki başka bir dönem olsaydı belki daha iyi anlaşılabilirdi belki oyunun. Yani e, yani ben, rahatsız ettin e, demek ki oyununla birilerini. Onun, onun için sana işte gerçekçi olmak kolay değil yani gerçekçi olmanın e, sorunlarını sen her zaman yaşadın. Bu söyleşide de şöyle bir şey söylemişsin. E, küsmekten o tiyatroya küstün mü diye ben sana soru soruyorum.
Ne söylüyorsun?
Ve diyor ki e, Küstüğünü söylüyorsun. Yani ama benim küskünlüğüm, yani benim tiyatroya küskünlüğüm hani kimsenin bilmediği bir küskünlüktü. Kendi kendime küstüm demişsin.
Evet.
Sonra ben de olur mu, ben insanların ilgilendiğini gördüm deyince şöyle, şunu sana söylemek istiyorum. Şurası ilgimi çekti de ne söyleyeceksin diye. Ee, sorun şurada diyorsun. Belki o bugün biraz önce söylediklerine de yanıt niteliğinde olabilir. Bizim yazarımız, okurumuz ideoloji bir sanat yapıtının neresinde nasıl yer almalıdır sorununu çözmüş değil demişsin. Dolayısıyla bu çözümsüzlüğün getirdiği sorun şu oluyor. Solcu yazar, solcu ideolojiyi ürününe bir ideolog gibi sokuyor. Bir yazar gibi davranmıyor. Sağcı yazar da kendi ideolojisini sokuyor. Böylece oyun, roman, öykü olamıyor yaratılanlar. Ben hiçbir zaman bir ideolog gibi oyun yazmadım, öykü yazmadım. Benim çekilmemin temel nedeni budur demişsin. Şimdi belki buna bak, ekleyeceklerin olabilir.
Evet, doğru. Onu bir daha okusana baştan. Ne yapmışım?
Ee, bir de şey diyorsun. Ben sana şöyle söylemiştim. Başından alayım. Ee, tiyatro dünyasının bundan haberi yoktu. Yani benim çekilmem tiyatroda bir eksiklik yaratmadı demişsin de. Ben de sana diyorum ki neden böyle söylüyorsun? Oyunda ülkemizin bir sorunsalı gündeme geliyor. Ben şimdiye dek senin oyununu yerine geçecek, oyununun yerine geçecek bir oyunla karşılaşmadım. Görmediysem, bilmiyorsam bir söyleyen bulunur ama gerçeklik böyle. Seni övüyor değilim. Sahnelendiğinde izleyenlerin coşkusunu gördüm, sevincini gördüm. Senin küsmen tiyatro ortamı için kayıp olmuş.
Evet.
Gerçekten böyle olmuş.
Evet.
Yani bir klasik niteliğinde.
Şimdi, yani şimdi bu ideolojiyle şimdi soru şurada şimdi.
Burada pardon sözünü kesmek istemedim de sen senin söylediğini de tekrar şu, şunu anımsatayım tekrar.
Evet. Söyle.
Diyorsun ki soru şurada. Bizim yazarımız, okurumuz ideoloji bir sanat yapıtının neresinde nasıl yer almalıdır sorununu çözmüş değil.
Evet, evet.
Dolayısıyla bu çözümsüzlüğün getirdiği sorun şu oluyor. Solcu yazar, solcu ideoloji, ideolojiyi ürününe bir ideolog gibi sokuyor, bir yazar gibi davranmıyor. Sağcı yazar da kendi ideolojisini sokuyor. Böylece oyun, roman, öykü olamıyor yaz, yaz, yaratılanlar. Ben hiçbir zaman bir ideolog gibi oyun yazmadım, öykü yazmadım. Benim çekilmemin temel nedeni budur. Yönetmen, bu, bunu söylemek istedim. Burçin Oraloğlu benim oyunlarımdaki bu inceliğin ayırdına varan tek kişidir. Kemal Bekir'i de ekleyeyim buna.
Şimdi şöyle, bu, bu önemli bir saptama.
Ye- eh,
Şunu söyleyeyim.
Sen söylemişsin.
Tabii şimdi şöyle, şimdi kara yani Sapak beğenildi ama şu şu kayıt, şu kayıtla beğenildi.
<laughs> Evet. Evet.
Karamsar bir oyun dendi.
Ha, evet.
Neden karamsar bir oyundu? Çünkü Necati ölmemeliydi onlara göre.
Evet.
Necati yürüyüp gitmeli.
Evet.
Ben Ankara'ya dedim gitmeli. Ya tamam gitsin, ne olacak?
Evet.
Ben öldürdüm.
Öldürdü. Evet.
Gidemezdi çünkü. Gitmesi gerekmiyor.
Evet.
Şimdi bu yani ilerici ideolojiyi öldürmüyor. Ölmesin diyor.
Evet.
Tamam mı?
Evet.
Gerici ise şöyle diyor, ne, ne işi var bunun burada diyor.
Evet.
Ne bileyim?
Evet.
Yani şeyde mesela şöyle söyleyeyim. Benim izlediğim birçok oyunlarda, yani devrimci, ilerici oyunlarda gördüğüm şey, sakatlık halkın yüceltilmesidir.
Evet.
Söz gelimi ideo, yani ideoloji nasıl sokulur onu sana göstereyim.
Evet.
Bu onun yazarı da öldü, yönetmeni de öldü falan. Ama şöyle söyleyeyim, onları, onları söylemeyeyim. Köyde geçen bir olay bu.
Evet.
Yazar köyde geçiriyor. Köylü gelip diyor ki şeye, karısına,
Evet.
ben diyor bugün geç geleceğim bu akşam. E çünkü ben nereye, niye geç geliyorsun diyor köylü kadını da bakayım diye.
Evet.
Toprak reformu toplantısına katılacağım.
Evet.
Kadın diyor ki ben de geleceğim diyor. Kadın da bu toplantıya katılmalıdır diyor.
Evet.
Diyor ki köylü erkek, olmaz sen gelme diyor. Kadın diyor ki başkan bu anını keseceğince vaa falan yıkılıyor. Alkışlar.
Evet.
İdeoloji bu.
Evet. Sen bunu gerçekçi bulmuyorsun.
Ha, tabii gerçek değil.
Tabii. Evet.
Orada beni yuvarladılar.
Evet.
Ben, ben dedim ki siz yanlış yapıyorsunuz dedim. Oyundan sonra konuşulurdu. Eski öyle bir hava vardı.
Evet.
Oyun biter, oyundan sonra konuşulurdu, tartışılırdı.
Konuş. Evet.
Burada dedim bir köylü kadını Mao'yu nereden bilecek? Hadi Mao'yu bırak. Köylü kadın da erkek geliyorum falan demez. İkincisi toprak reformunu konuşmaz bile dedi.
Evet.
Vay! Ama onun yönetmeni beş yıl sonra sen haklıydın abi dedi.
Beş yıl geçti.
Beş yıl.
Ama oyun orada duruyor. Yazılmış oyun duruyor.
İdeoloji, işte ideoloji giriyor bu.
Evet.
Tamam.
Evet. Evet.
Senin de saptaman, saptadığın doğru. Benim oyunlarımda benim oyunlarım gerçekçidir. İdeoloji, ideolo, ideolog yoktur benim oyunlarımda. Gerçekçi var. Gerçekçidir.
Evet, evet. Başka bu şeyle ilgili söylemek istediğin bir şey var mı? Yoksa öbür Sapak'la ilgili.
Ne, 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 neyle ilgili? Yok. Yok. Oynandı, bitti.
Evet.
Evet. İşte kitabını da yaptık. Bunu.
Evet, peki. O zaman şey yapalım.
Evet.
Bir ara verelim.
Bir ara verelim.
Öbür oyunlarını da konuşuruz tekrar.
Tamam. Evet.